Konya'daki olaylar da böyle bir tezgah sonucu olmuştu. İnsanlar çıldırmış gibiydi.
Şimdi de aynı şeyler oluyor. Türkiye'nin her yerinden insanları otobüslere bindirerek buraya getiriyorlarmış. İstanbul camilerinde cihat yeminleri yapıyorlar. Bunlar ne demek? Tezgah çok açık aslında.
Artık işe başlayabilirsin Ayla.
Çok sevindim. Evde sıkılmıştım.
Yine de kendini fazla yorma. Her konuda ama.
Kendimi yoracağım bir durum yok zaten. Evlilik tarihinin de ertelendiğini söylediler. Güya ev bitmemiş. Halbuki ben bittiğini biliyorum. Telefon edip sormuştum. Hepsi beni idare etmeye çalışıyor. Annem, Selma abla, Ahmet.
Evlilik tarihinizin ertelenmesini ben istedim Ayla. Henüz ağır sorumluluk alacak durumda değilsin.
Zamanı durdurduk öyle mi? Ama bu Ahmet'in beni istemediği gerçeğini değiştirmiyor. O beni istemiyor. Bu acıya karşı bir ilacınız var mı?
Artık hazırım. Surat istemiyorum. Beni güle oynaya uğurlayacaksınız.
Sanki kolay da.
Dene. Belki olur. Mehmet aradı mı?
Aradı ablacığım. Necdet'le geleceklermiş.
Deniz de doğrudan havaalanına gelecekmiş anne.
Babam nerede? Merhaba baba.
Ha. Hoppa.
Ben de havaalanına geleceğim.
Tabii geleceksin kızım.
Seni geçirmeye gelmek istiyorum. Tabii bir mahsuru yoksa.
Ne mahsuru olabilir, tabii gelebilirsin.
Hadi iki araba gidiyoruz. Binin.
Hayır, neden Necdet'in arabasına doluştular anlamadım.
Seninle yalnız kalmak için bunu ben istedim.
Öyle mi? Neden?
Vedalaşalım diye. Bunca yılın hatırı bir vedayı hak ediyor değil mi? Gerçi sen bunu istemedin ama benim gönlüm razı olmadı. Merak etme. Sana mani olmak gibi bir niyetim falan yok. Kararına saygı gösteriyorum. Yolun açık olsun Nezahat.
Hı, teşekkür ederim.
Kendine dikkat et. Herhangi bir problem olursa beni ara. Bunun için senden söz istiyorum. Beni defterden sildim biliyorum ama en azından sana yardım etmeme müsaade et.
Tamam.
Söz mü?
Hı, peki. Ben de senden bir söz istiyorum. Artık eve dön, kızının başında ol. Benim de gözüm arkada kalmasın. En azından yeni bir düzen kurana kadar.
O evin dışında bir düzenim olmadı Nezahat. Olmayacak.
Sen yine de büyük konuşma.
Benimle içeri gelmeyin.
Anne.
Ya yok artık.
Gelmeyin dedim. Sadece sen gel Mehmet.
Deniz içeride olabilir abla. Öyle söylemişti.
Tamam. Onunla da içeride vedalaşırım o zaman. Hepinizi çok seviyorum. Bunu sakın unutmayın. Gidişimin sizle alakası yok. Sadece denemek istiyorum.
Tamam. Bize yazmayı ihmal etme.
Gider gitmez.
Bizi merakta bırakma, tamam mı anne?
Tamam canım. Canım.
İyi yolculuklar ablacığım.
Kendinize dikkat edin.
Siz de dikkat edin.
Hepsi sana emanet Necdet.
Merak etme Nezahat abla.
Allah'a ısmarladık Rıza.
Güle güle.
Neden kimse konuşmuyor?
Anneannen gitti ya, üzüldük canımın içi.
Bu ev Nezahat olmadan ne kadar garip. Sanki terk edilmiş gibi.
Anneme verdiğin sözü unutmayacaksın değil mi baba?
Sen de istiyor musun eve dönmemi?
Çok istiyorum tabii. Bir de seni özlemeyi artık kaldıramam ben. En azından evin ruhu kaçmamış olur.
Bu evin ruhu artık Almanya'da Yasemin.
Rıza Bey, ne olur burada kalın. Ben yardıma gelirim. İdare edip gideriz.
Hem kendi evin, hem fabrika, hem de burası. Bunların altından nasıl kalkacaksın Emine?
Biz ne güne duruyoruz baba? Emine'yi yalnız bırakır mıyız hiç?
Demek buraya dönüşüm böyle olacakmış. Evimi özlemişim çocuklar.
Aa.